Ayşegül Hanım, siz Aslı'nın yakın arkadaşısınız. Mine Hanım'ın da şimdi kızısınız. Bugün öyle tanıdık sizi. Aslı ile unutamadığınız bir anınızı anlatır mısınız?
Aslı'yla aslında o kadar çok şey yaşadık ki birçok görüntü aklıma geliyor. Yaptıklarımız, yaşadıklarımız. Mine teyzenin çok güzel bir ifadesi var. Hep Aslı barışın yanındaydı. Ötekileştirmeyi kırmaya ve barışın dilini kurmaya çalıştı Aslı. Biz Aslı'yla Suruç'ta sınıra gitmiştik. Murat Mungan, Sema Kaygusuz, Vivet Kanetti, Sera Şahiner, Murat Özyaşar, Diyarbakır'dan gelen yazarlar vardı ve orada bir barış zinciri kurmuştuk. El ele bir edebiyat zinciri, barışın dilini kurmak için, barışın dilini oraya da yansıtmak için bir barış zinciri kurmuştuk. Sanıyorum o günü hiç kimse unutamadı, o barış zincirini. Ki onun ilk çağrıcısı da Aslı'ydı o barış zincirini. Çok bilinmiyordu ama biz onun için buluştuğumuz Cezayir Salonu'nda buluşmuştuk Aslı'nın çağrısıyla, bir barış zinciri kurma çağrısıyla. Birlikte Urfa'ya önce, sonra Suruç'a gitmiştik. Tabii böyle yolculuklar anı doludur. Her dakikası başka anı Suruç yolculuğumuzun, geriye dönüşümüz, uçağı kaçırmak üzere oluşumuz, benim havalimanını aramam, uçağı bekletmeye çalışmamız, havalimanındaki görevlinin kaza yapmamamız için bize şoföre telefonu alması, onunla konuşması, bizim köy yollarından bir otobüsle geçmemiz ve Suruç'a biraz cesaretle köy yollarından ulaşmamız, ana yolu bırakıp, hepsi anı doluydu. Aslı'yla edebiyat etkinliklerine çok gidiyorduk. Ankara'ya bir gidişimiz bir de dönüşümüz var. Gidişimiz gayet rahat olmuştu uçakla. Fakat dönüşümüzü şöyle yapmıştık. Ankara'da çok dost vardı. Dostlardan kaçta ayrılacağımızı Aslı'yla planlayamadık. Dedik ki o zaman kaçta ayrılırsak, yemek kaçta biterse öyle döneriz İstanbul'a. İlk otobüsle döneriz dedik. Taksim'den dolmuşa binme fikri gibi. Sonra bizi yemek bitince herkes evine giderken bizi de otogara bıraktılar. Otogarda tabii biz hemen İstanbul'a geçmek istiyoruz. Küçük bir yerel otobüsü bulmuştuk.
Ve orada otobüste bir siyaset ve edebiyat sohbetine girmiştik Aslı'yla. Bir baktık ki otobüsün hepsi bizi dinliyor. Televizyonları da kapatmışlar. Muavin de böyle yayılmış şekilde bizi dinliyor. Ne yapıyorsun sen dedik. Ondan sonra dinliyorum dedi. Televizyon izler gibi bizi dinliyorlardı. Gecenin 4'ünde İstanbul'a inmiştik. Taksi bulamıyorduk. Ondan sonra ben biraz daha girişkenim Aslı'dan. Bir tane dolmuşa elimi salladım. Dedim ki biz taksi parası versek bizi evlere götürür müsün dolmuş olarak demiştim. Tabii tabii demişti ve dolmuşla biz dolmuşu taksi gibi kullanmıştık. Aslı'yla anı çok. Çok yolculuk anımız var Aslı'yla. Çünkü şehir dışına, edebiyat etkinliklerine Aslı çok çağrılan bir insandı. En sonda Aslı'yla birlikte Ankara'daydık biz yine. Eskişehir'e gitmiştik. Eskişehir'de de birçok etkinlikte Aslı yer almıştı. En son Uluslararası Ankara Öykü Günleri Derneği'nin düzenlediği Uluslararası Ankara Öykü Günleri Festivali'nde birlikteydik. Hatta Buket Uzuner de vardı. Onur ödülü almıştı Buket Uzuner. Çok güzel 2 gün geçirmiştik Aslı'yla, diğer yazarlarla birlikte. Orada bir panelde öykünün durumunu ve geleceğini konuşmuştuk. Aslı her zamanki gibi umut doluydu. Diğer panelistler biraz daha karamsardı. Aslı ben farklı konuşmak istiyorum demişti. Onu hatırlıyorum. Umutlu olalım demişti. Politik ve toplumsal olaylara duyarlı bir insan olmasını ve edebi estetik içinde bunu yansıtabilmesine rağmen Türkiye'nin de durumu buyken o hep umut aşılamıştı o son konuşmasında, o son panelde. Özeldir. Aslı'yla geçen her an özeldir arkadaşları için. Aslı bize sürekli bir şeyler öğretir. Ve Aslı ile birlikte öğreniriz biz.
Annelere neler söylersiniz?
Anneler tabii ki çocuklarını yalnız bırakmamak zorundalar. Bir anne olarak zaten bırakmazlar herhalde. Aksini düşünemiyorum. Çünkü anne çocuğu yaratan yaratıcıdır, ona bakan kişidir. Hiçbir annenin çocuğunu bırakacağını düşünmüyorum. Bir de ben Aslı'nın, Aslı söz konusu olursa eğer, çocuğum Aslı, ben tabii ki onun yanındayım. Çünkü onun fikirlerini de benimsiyorum. Aslı hayatı boyunca hep barış için yazmıştır, barış için konuşmuştur. Sevgi doludur, vicdanıyla hareket eder. Çok iyi kalplidir. Şiddete tamamıyla karşıdır. Ve de nasıl böyle şiddetten yargılanmak istendiğini de anlamak mümkün değil. Çünkü tam tersini gazetecilik hayatı boyunca, yazarlık hayatı boyunca tersini savunmuştur. Hep barış demiştir, hep sevgi demiştir.
O nedenle sanıyorum herkes, barış yanlısı herkes onun yanında olmalı.
Peki sizin kısa açıklamanızdan sonra bugün buraya Bilge Eronslar, işte Nazım Alpmanlar geldi. Güzel bir şey geçirdik. Yani sizin kısa bir cümleniz insanları harekete geçirdi.
Evet.
Nasıl buldunuz bu ziyareti?
Çok çok mutlu oldum, çok zevk aldım, çok güzel sohbet ettik. Her konuda destek oldukları için onlara sonsuz teşekkür ediyorum. Aslı'ya ileteceğim söylediklerini. Çok güzel konuşmalar yaptılar. Aslı da çok mutlu olacak. Bana getirdikleri üç gülde simgelediği şeyler çok önemli tabii. Dayanışma gibi, mücadele gibi, güzel bir aydınlık bir gelecek gibi. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum bugün.